Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'de nefes kesen tatbikatlara bir yenisi daha eklendi. Bugün itibariyle Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de Kararlılık iki bin yirmi bir tatbikatı başladı. Tatbikat Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri ile Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın katılımıyla icra ediliyor. Milli Savunma Bakanlığı, Twitter üzerinden açıklama yaparak, tatbikat kapsamında kara, deniz ve hava kuvvetlerimiz ile sahil güvenlik kılığı unsurlarının müşterek çalışabilirlik usulleri ile karşılıklı destekleme imkan ve kabiliyetlerinin denenmesi planlanıyor ifadelerini kullandı. Bakanlığın paylaşımında tatbikata ait görüntülere de yer verildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.